Kurban Bayramı nedeniyle bu bıçak işlerimizin yoğun olduğu, işte dede mesleği olan 70-80 yıla dayanan bir sanatı biz Çankırı'da sürdürüyoruz. İşte mahalle sakinlerimizin, Çankırı'nın yani veya halkımızın duyarlı olup bunu son günlere sıkıştırmadan rahatlıkla yani daha önceden 10-15 gün önceden getirip biletmeleri her zaman için hem hayvanların eziyet çekmemesi açısından hem daha sağlıklı kesim yapılabilmesi açısından getirmeleri daha iyi oluyor. Bizim için de iyi oluyor. Mehmet Ali! Mehmet Ali! Bıçak, iyi bir kurban bıçağı verdi işte, gel.
Muhtarım, bıçakları getirdim.
Abi hoş geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kaç tane bıçağımız? 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet.
7 tane.
Abi ne yazayım? İsim?
İlhan Aslan diye yaz.
İlhan Aslan.
Evet. Bayrama 15 gün kala getiriyoruz bıçaklarımızı bile diyoruz. Yarın sıkışık olmasın diye. Muhtar Efendi'ye yaptırıyoruz biz bu bıçaklarımızı. Çok da memnunuz. Allah razı olsun.
Bıçaklarımızı Kurban Bayramı'ndan 15-20 gün evvel getiriyoruz. İtina ile yapılmaktadır. Son güne kaldığı zaman kalabalık oluyor.